Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte carx street'te otuz iki R'i maxlayacağız. Şimdi üçüncü klasmana girip otuz iki R'i alalım. Ee, şimdi video geçmeden önce de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Azeri Türk arkadaşlarıma buradan mesaj söylemek istiyorum ki carx Street'te eğer hile satın almak istiyorsanız e, benim Instagram hesabıma gidip özelden bana yazabilirsiniz. Şimdi kısa bir yönetim olarak size göstereceğim. Instagram'ım bu. <clears throat> Azer arkadaşlarım bana yazsın. Instagram'ım bu. Türk arkadaşlarım ise evet arkadaşlar, Batuhan da bu arkadaşımıza yazarak hile satın alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. R otuz iki Max'layıp deneyeceğiz. Ee, nerede R otuz iki? Bu mu? Aynı iki tane almışım hatta. Değişelim bunu. Buradan buna geçelim. Base'ine girdim yanlışlıkla. Buradan buna geçelim. Şimdi hızlı bir şekilde bunu maxlayalım. Ben bunu her şeyini maxlayayım. E, e, drift ayarı vereceğim. Sürat ayarı vermiyorum. Şimdi hepsini maxlayacağım. Ee, bir de görüntü ayarı falan vereceğim. Ben maxlayayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun hepsini maxladık. Ee, şimdi sadece teker ayarlarından size göstereceğim. İlk öncesiyle buraya giriyorsunuz. Buradan en küçük tekerleği veya da alayım bir dakika. En küçük tekerlek hangisi? Zayıf olmasın o kadar da. Mesela böyle olursa. Böyle sondan ikinciyi alalım işte. Buna da sondan ikiye alalım. Ve bunlara değmeyeceğiz. Şimdi arabanın görünüşüne geçelim. Bir de buradan bunu alalım çünkü tekerlek hızlı patlıyor. Install. Buy. Şimdi yaptık bunu. Bunu siyah yapabiliyor muyuz? Aha, close. Ya bunu siyah yaptım ben. Install. Close. He, böyle olsun bak, böyle güzel. İnşallah. Yok lan, böyle değil bak, siyah olsun. Close. Lan oğlum bunu nasıl yapacağız? Her neyse biz geçelim videomuza, bu dursun. <clears throat> Şimdi görünüşüne ve renk ayarlarını falan e, yapacağız. Öyleyse mi deneyeyim? Drift yapılıyor aynen. Şimdi geçelim bir görünüşünü. Nereden yapacağız görünüşünü? Şuradan yapalım ki oyun çok kasmasın. Duralım bir. Şimdi geçtik görünüşüne. Görünüşünü sizinle birlikte yapacağım. Arabanın rengine değeyim mi değmeyeyim mi bilmiyorum. Arabanın rengi böyle güzel bence. Sadece bir bakalım böyle görünüş olarak ne yapabiliyor oyun. <clears throat> Mesela bunun arkasını pek beğenmedim. Nerede bunun arkası? Bunun arkasını değişebiliyor muyuz? Bu değil hatta lan, arkası geri zekalı. Nerede lan bunun arkası? Heh, burada. Bunun arkasını böyle. Yok lan, bu da değil. Bu güzel bence aynen. Bu aynen. Böyle yapalım. Veyahut da değişelim. Veyahut da değişelim. Böyle olur bence ya. Bu arabanın arkasına böyle bir şey yakışır. Ya aynen böyle olsun.
Bir de bunu bir bakalım ne var ne yok. Bence en güzeli aynen bu. Ee, aynalara bakalım. Bu mu bu mu? Böyle olunca. Böyle daha güzel oldu bence. Bir arkasına bakalım. Hmm, böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle olsun. Ee, bir de bakalım ne var ne yok. Alt tarafı sadece bu. Bir de normali var. Yani normali daha güzel. Kaputuna bakalım. Kaputu böyle. Böyle böyle böyle. Hmm, böyle olsun bence normali daha iyi. Bunun altı. Normali daha iyi gibi bir bakayım. Aynen normal daha iyi. Bir de önleri. Bir de normal, bunun normali daha iyi. Böyle olunca güzel olmuyor. Ee, başka ne var? Bunu yaptık mı? Yani normal daha iyi bunun. Tekerleği değişmeyeceğim. İçeriye de bunu takalım. Drift yapacağız çünkü. Hepsini alalım. Yeri yapalım şimdi. Böyle daha güzel. Bir renk ayar vereceğiz bakalım. Siyahın mesela siyah yakışıyor mu bu arabaya? Bir onu deneyelim. Böyle siyah. Böyle siyah. Böyle. Bir deneyelim bir. Hmm, olur mu? Aslında yeşil de yakıştı ha. Yorumlara yazın bu arada hangi renk yakıştı. Ona göre bir diğer videoda onu göstereyim size. Ee, şimdi bakalım böyle. Bir de boz rengini deneyelim böyle. Oha. Ee, olur böyle ha. Oldu bence. Ben böyle sevdim. Başka ne var? L E D falan drift ayarı yapacağız diye bunları da yapalım hızlı bir şekilde. Ee, bunları yapalım öylesine. Bence hiçbir şey değişmiyor. Ee, koltuklara değmeyeceğim zaten, koltuklar ee, güzel gibi. L E D yapmayacağım. Ee, L E D'ler güzel olmuyor. Bu olur. Bunu ya da bu olsun. Bu ön fara böyle mesela mavi yansın mı? Drift yapan, yaparken böyle mavi yanarsa ne olur? Böyle beyaz dursun. Cancel e, maxladık bu arabayı. Şimdi drift yapmaya geçelim. Bakalım drift yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Arabanın görünüşüne bir bakalım. Sesine falan bakalım. Bir, bir duralım bir dur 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 bir dakika. Ee. Ona ver lan. Lan bu işaret gitmeyecek. Heh, tamam. Evet, bunun sesine bakalım şimdi. Böyle sesi var. Lan Allah kahretsin, çarptım ha. Şimdi geçelim drift yapmaya. Baksana oğlum, mükemmel drift yapmıyor mu? R otuz iki bu arada sevenler yorumlara gömüşürsün. Mükemmel drift yapıyor araba. Bir baksana oğlum, o araba uçuyor bir arada drift yaparken. Lan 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 lan. Tamam bir dakika. Drift yapacağım oğlum. Araba biraz süratli gidiyor. Fark ettiyseniz.
Yavaşla şimdi. Burada böyle U dönüş yapabilir miyiz? Oğlum geri zek. Aa, değmedim. Değmedim. <laughs> Burada da olur ha. Yaptık bunu. Diğer tarafa da yapar mıyız? Yaptık gibi ha. Ya geri zekalı böyle niye gelesin ki? İçten bir bakalım arabaya. Oğlum içten de güzelmiş ha. Bu arabayı ben bayağı seviyorum. Böyle böyle drift yapabilir miyiz? Çarptık ama yaptık gibi ha. Olmadı, bir dakika. Drift yerine gidelim bir ya da böyle yanlaya yanlaya gidebiliriz. Arkası çok dönüyor ama yapılıyor drift. Basalım mı? Güzel drift yapabilecek miyiz? Önde dönme yeri var. Oradan da e, yapabilir miyiz? Oyun durdu az. Oyunun böyle sıkıntıları oluyor ara sıra. Ya abi ya. Çok döndüm ya. Keşke biraz yavaş dönseydim böyle. Bir böyle önden gidelim bir. Baksana drift yapamadan duramıyor araba. <laughs> Dönelim bir. <laughs> Bir drift yapamadım. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha drift yapmayı deneyeceğiz. Böyle drift yapa yapa gidelim bir. Dön dönecek bir yer var mı? Ön taraf. Hop, böyle drift yapar mıyız lan burada? Yapamadım. Lan yapamıyorum drift. Ön taraftan döneceğiz. Yapabilir miyiz? Yaparız yaparız. Mesela bunu on yapınca ne oluyor? Drift yapmıyor sanki. Ha. Yavaş yavaş önden döneceğiz şimdi. Drift yapacağız burada. Dönüyoruz. Böyle drift yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, drift yapa yapa gidiyoruz da en sonunda çarpacağız bir yere. Ya keşke oraya değme, değmeden gidebilseydim ya.
Mükemmel şekilde drift yapıyoruz. Da diyecektim de çarptık bir yere yine. Şimdi bir daha döneceğiz buradan. Bakalım yapabilecek miyiz? Yaparsın koçum. Yapıyoruz şu an drift ha. Arkadaşlar şu arabayı alın yükseltin ya. Çok mükemmel bir araba. Görünüşten mesela bir e, görünüşünü falan göstereyim. Baksana arabaya, mükemmel şekil değil mi? Mesela ön fara ışıklarını nasıl kapatıyorduk bununla? Böyle yapınca daha şık görünüyor sanki. Ha? Basalım neyse. Oğlum manzaraya baksana on üç ya. Döne döne gideceğiz. Lan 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 geri geri git. Dur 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 dur. Neyse arkadaşlar, drift yapmak pek mümkün değil. Çünkü ben yapamıyorum. Ama yapabilen insan yapar bu arabada. Biraz ayar verdikten sonra. Çünkü ben kontrol edemiyorum arabayı. Çok süratli gidiyor. Bunu on yapalım, böyle bir drift yapmayı deneyeyim. Bununla drift yapılmıyor ha. on yapınca. Geçelim böyle libıcırt diye. Çarptım ama sıyırdı. Uçalım be. Po. Böyle benzinciye girelim. Buradan böyle yapalım. Böyle benzincinin içinden geçelim. Diyecektim ananı arvadını ya. Keşke durabilsem. Abi yok. Ara oyun mükemmel. Carx Street'i yükleyeyim bu arada, söyleyeyim de. Böyle döne döne gidelim. Oh, çarpmadım. Mükemmel drift. Önde de bir drift yapabilsem mükemmel olacak. Lan hiçbir şey görünmüyor. Niye her video çektiğimde karanlık oluyor gibi. Şehir içi geldiğimde bayağı kasıyor oyun niyeyse. Yaptım drift. Abi çarpmadım ki. Şu andan da bir dönelim, videoyu bitireyim ya. Çok uzun çekti. Bir yapalım mı? Son bir kere drift yapacağız.
Şu anda dön. Ya keşke ikisinin arasından geçebilse. Neyse arkadaşlar. Çok iyi drift yapamasam da araba mükemmel oldu. İnşallah kanalıma like atıp abone olursunuz. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Bu Carx Street'te de güncelleme falan gelmiyor. Neyse görüşürüz, Allah'a emanet. Like atın arkadaşlar. Bayağı izlenmelerim düştü şimdi bu aralar.